Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size böyle güzel bir tığ modeliyle geldim. Bunu ben sarı ile kırmızıdan yapıyorum. Tabii ki siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Bunu yazmaya değil, bir aparatın üzerine yapıyorum sizler için. Yeşille alt kısmımızı yapıyoruz şimdi. Önce yeşille tığ battımı yapacağım. 3 zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum ve üzerine tekrar 4 zincir yapıp tepesine batıyorum. Tığ battığımızı bu şekilde yapıyoruz. 3 zincir çekip boşluk bırakıp tekrar bir sık iğne yapıp sonrasında tepesine 4 zincirle batıyorum. Ve bu şekilde 6 tane tığ battı yapacağım araya. Bunu ben tabii ki şimdilik sık yapıyorum ki model çıkardığım için. Yazmaya yaptığınız zaman tamamen sizin kendi tercihiniz. Ara mesafesini ne kadar bırakmak isterseniz o kadar yaparsınız. Bu renkli yazmalarınıza, sade renk yazmalarınıza çok güzel duracak bir model. Fıstık oyası modelinin bir başka çeşidi. Buradan geri döndüm ikinci tığ battımdan. Geri döndüğüm zaman ikinci tığ battımın içine battım ve tekrardan buraya 4 zincir çektim. 4 zincir çektim. Tepeden tekrar dönüp 2 ilmek alıp tekrar çektim. 2 ilmeği 2 2 çekerekten tepesine 5 zincir çektim ve tekrar dibine battım. Ve tekrar 5 zincir çekip aşağıya indim. Aynı kafesimin içine tekrar indim. Buraya çiçeğimizi yapacağımız yeri oluşturuyorum. Şimdi yaprakları oluşturuyorum. Tekrar 5 zinciri çektim. 2 ilmek aldım. 2 ilmeği 3 seferde çekiyorum ve tekrardan tepeye 5 zincir çekip geri dönüyorum. Buraya yine battım tepeye ve tekrar 5 zincir çekip aşağıya yuvanın içine dönüyorum. Bu kafesimizin içine 3 tane yaprak yapacağız. İkinciyi de yaptım ben. Tekrar 5 zincir çektim. 2 ilmek aldım. 2 ilmeği 3 defada yukarı çekiyorum. Ve tekrar 5 zincir çekiyorum tepeye. Aynen dibine geri batıyorum.
Tekrardan 5 zincir çekip aşağı iniyorum. 5 zincirimi çektim. Yuvanın içine geri geldim. Yuvanın içine geri geldim ve ilk tığ battıma battım. Bu şekilde yapraklarımızı tamamladık gördüğünüz gibi. Ve buraya 3 zincir çekerek devam ediyorum ben. 3 zincir çekip ilmeksiz bir defa batıyorum üstüne almadan ve tekrardan 4 zincir çekip dibine batıyorum. Yine aynı şekilde 4 zincir çekip tepesine battım ve tekrar araya 3 zincir çekiyorum. Tekrar üstüne almadan batıyorum. Yine 4 zincir çekip tepesine batıyorum. Ara modelimiz bu şekilde olacak. Tabii ki siz daha farklı ara modeller de yapabilirsiniz. Ara modelleri biliyorsunuz, istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Ben şimdi bu alt modelimi bu şekilde bırakıyorum ve üstüne başlayacağım. Gördüğünüz gibi yapraklarımız bu şekilde üçlü yaptım. Ve üst kısmını birlikte yapalım. Ben burada bir tane çiçeğimi yaptım. Ve diğerini ben sarı kırmızı yaptım. Ortaya bir sarı koyup kenarlara kırmızı koymuştum. Bu defa da tam tersini yapacağım. Ortaya bir kırmızı koyup kenarları sarı yapacağım. Şimdi ilk zincirimi attım. Ve buraya ilk yaprağımın içine batıyorum. Ve buraya 5 tane zincir çekiyorum. 5 zincirimi çektim. 2 defa tığımı doladım. Ve tekrardan aynı kafesin içine inip 3 defa da çektim geri. Ve buraya 5 tane, pardon 2 tane zincir çektim. 2 zincirimin üstüne dolayarak buradaki fıstığımızı yapıyoruz. Üstüne dolayarak her seferde bir tane batıyorum ama çekmiyorum hiçbirini. Bu zincirimizin içine 10 defa batacağım ben. Tığıma dolayarak 10 defa batıyorum.
10 defa battıktan sonra 11.ye yeşil yuvamın içine battım ve 11 tane batmış oldum. Ve sonra bunların hepsini birlikte çekiyoruz. Çekme aşamamız biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü hepsini bir çektiğimiz için kurtarmadan yavaş yavaş çevirerek çekiyoruz bunu. Ve buraya çektikten sonra 5 tane zincir çekiyorum. Tekrar çeviriyorum modelimi. Ve buraya zincirimin içine batıyorum. Ve bu batışımızı sıkı bir şekilde yapalım ki gevşek durmasın. Ve bu yaptığımız zincirin içine 7 defa sık iğne yapıyorum. Ya da sizinki ne kadar alıyorsa yapabilirsiniz. Ben 7 tane alıyor benimki. 7 tane batıyorum buraya sık iğneyi. Ve sonrasında tekrardan 5 zincir çekip aşağıya yeşil yuvamın içine geliyorum. Yeşil yuvamın içine geldim. Tekrardan 5 zincir çekip yukarı çıkıyorum. Ve yukarı ilk zincirimin dibine batıyorum. Ve tekrardan 2 zincir çekip ikinci fıstığımızı yapalım buraya. Yine 2 zincirimi aldım. Her seferinde tığıma bir defa dolayarak buraya 10 defa doluyorum. Zincirimizin içine 10 defa doluyorum. 11.yi de yeşilimin içine batıyorum. Sarı zincirimin içine değil, yeşilimin içine batacağım. Sonuncuyu. Ve sonuncu da hepsini birlikte çekiyorum çevirerek yukarı yavaş yavaş ki ipimiz kurtulmadan çekelim diye. Buraya çektim ve zincir alıp 5 tane zincir çektim buraya tekrar. Modelimi çevirdim. Buraya batıyorum aynı yere. Ve tepeye bir zincir çekip tekrardan zincirimin içine sık iğne ile dolduruyorum. Yine 7 tane sık iğne yapıyorum buraya. 7 tane sık iğnemi yaptıktan sonra 5 zincir çekip tekrardan aşağıya yeşil yuvamın içine batıyorum ve dibine bir zincir çekip ipimi buradan kesiyorum.
Sarı rengimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi kırmızı rengimizi bağlayalım. Burada iplerimizi yakacağız. Evet, iplerimizi yaktık. Kırmızı rengimi taktım, geldim. Ve ikinci yaprağımın içine zincirimi bağlıyorum. Ve tekrardan 5 tane zincir çekiyorum buraya. 5 zincir çektim. Tığıma 2 kere doladım. Ve 2 defa doladığımı 3 defa da yukarı geri çekiyorum. Ve 2 zincir çekiyorum buraya yine. Ve 2 zincirle yaptığım zincirin içini dolduruyorum. Her seferde bir defa ipime dolayarak, tığıma dolayarak sarıyorum. Ve bu zincirimin içini ben 10 defa dolduracağım. Sarının aynı şeklini yapacağız. Sarı yaptığımızın kırmızısını yapıyorum bu sefer. Ve hepsini birlikte yukarı çekiyorum. Ve 5 zincir çekiyorum buraya. Geri dönüp zincirimi batıyorum. Zincirimin içine batıyorum ve bu yaptığım zincirimi sık iğne ile dolduruyorum geri dönüp. Ve buraya 7 tane sık iğne yapıyorum. Sarının aynısını yaptığım için fazla ayrıntılı anlatmayacağım bu sefer. 7 tane sık iğnemi yaptım. 5 zincir çektim. Aşağıya iniyorum. Aşağı yeşilimin içine batıyorum. Ve tekrardan 5 zincir çekip yukarı geri çıkıyorum. 5 zincirimi çektim. Yukarı çıktım. Tekrardan zincirimin dibine batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Zincirimin içini doldurmaya başlıyorum. İkinci kırmızı fıstığımızı da yapalım.
Evet, sonuncuyu da yine yeşilimizin içine batacağız. Ve hepsini birlikte çekelim yukarı. Kurtarmadan yavaş yavaş çevirerek fıstığımızı çekelim. Ve buradan zincirimizi çektik. 5 tane zincir yapalım buraya. 5 zincirimi yaptım. Geri çevirdim modelimi. Ve buraya dibine sık iğnemi battım. Ve çevirerek zincirimin içine sık iğne ile dolduruyorum. Burayı yine 7 defa sık iğne yapacağım. 7 sık iğnemi yaptım ve aşağıya 5 zincir çekerek indim. Ve burada bir zincir çekiyorum dibine. İpimi kesiyorum. Modelimiz bu şekilde. Ben sarıyı da tamamlayıp geleceğim şimdi. Bu sarı, kırmızı ve tekrar sarı yapacağım burayı. Sarıyı da ben arka tarafta yapıp geliyorum. Bakın gördüğünüz gibi modelimiz çok güzel oldu. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.